Arkadaşlar selamlar. Uzun bir aradan sonra video atmaya başladım. Şu anda klan yarışı var. Bu sezon aslında çok fazla oynamadım. Yan hesabımla uğraşıyorum. Sezonun bitmesine gördüğünüz gibi 9 gün kalmış. Yan hesabımı boostlamaya çalışıyorum. O nedenle çok fazla önem vermedim. Hazır klan yarışı varken puan kasmaya çalışıyorum. Klan yarışını da şöyle göstereyim size. Evet, burada her maçtan en fazla 3 puan kasabiliyorsunuz. Şu anda bu şekilde puanlarımız. Günlük 30 tane hakkınız var. 30 maç yapma hakkınız var. Maksimum 3 puan kazanabiliyorsunuz. Günlük toplamda totalde 90 puan kazanabiliyorsunuz. Tabii ben henüz 90 puan kazanabileni görmedim. Hani ben hile yapıp önce kupamı düşürüp sonra kolay rakip gelsin diye tekrar kasmaya çalıştığım halde en fazla gördüğüm puan 240 totalde. 270 yani 30 puan falan kaybetmişim. Yani zor bir şey. Evet, ilk maçımıza geçelim. Aslında klan yarışı var diye maçları hızlı bulur diye umuyorum ama bazen her zaman tutmayabiliyor. Evet, bugün de biraz uzun sürdü. İlk rakibimizi bulduk. Evet, Brezilyalı kardeşim bu hep Mia kullanıyor bu arkadaş. Önden Vanguard basmayı çok seviyor kendisi. Ben de sürekli her seferinde aynı hareketi yapıyorum. Kendisi önden Vanguard basmayı seviyor. O nedenle ben de direkt kendisini hedef alabileceğim hareketler yapmaya çalışıyorum. Şu anda üzerimde kalkan olduğu için illüzyonistimi koruyabilirim. Hatta şöyle bir baskı da kurabilirim. Evet, oklarını da çıkardı. Çok güzel. Şöyle tatlı tatlı onu orada pause edebilirim. Şövalyesini de çıkardığı için şu an hemen hemen aynı iksirdeyiz. Önden bir baskı yapayım bakalım hangi kartın. Oo, İllüzyonisti 16 seviye. Yani düşük seviyede olduğu için bir tane daha vurdum. Bir tane daha vursam zaten ölecek. Bana vurmadan öldürürüm onu.
Evet, yine aynı şekilde hızlı bir şekilde önden baskı yapacağım. Bakın bu hatayı bak. Bu ileride onun başına çok dert açar. Önden sürekli kartlarını atıyor. Evet. Şu an ben kartlarımı biriktirip geleceğim. Şöyle biraz sıkıştırsam. Tamam. Kendisine biraz vuracağım. Biraz kuleye vuracağım. Artık kaçma vakti geldi. Kartlarım öldü. Hemen hemen iksir olarak yakın olmamız lazım şu anda. Çünkü ben baskıda çok fazla iksir harcadım. Şimdi geriye çekiliyorum. Şimdi hem kulesine hem kendisine hasar verdim. Benim sadece kralım hasar aldı. O nedenle biraz aslında kulelerime hasar almayı deneyebilirim. Üzerime hasar almaktan ziyade. Fakat büyüsü de var. Evet, çok güzel. Yani beni defansa yatıracak hamleler bunlar, benim istediğim şeyler aslında. Defansta kalmak istiyorum çünkü üzerime çok fazla hasar aldım. O nedenle şimdi çok güzel bir hata çıkabilirim. Bunlar niye sola gitti? Biraz da solla da uğraşmasını istiyorum. Şöyle ben de o sırada sağa baskı yapayım. Ortaya hemen silahşörlerimi, tavşanlarımı kullanayım. Hemen kalkan, evet, üzerime alırsam, evet, Blade üzerime zıpladı koşucu. Bir şey daha atacak belli. Hızlı bir şekilde yok edebilir. Lütfen, evet. Evet, çok iyi. <laughs> Çok kritik bir andı gerçekten. Orada önde basmasını beklemiyordum hava kartını. Ama gene ucuz kurtardım. Çok kritik bir andı. Heyecanlıydı. Evet, yani bir an yakaladı beni orada. Tebrik ediyorum. Güzel oyundu. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçelim.
Kivi geldi. Bu oyuncuyla sanırım bir iki kez karşılaşmıştım ama tam destesini hatırlamıyorum. Çünkü çok sürekli karşıma gelen bir oyuncu değil. Soldan başlayacak gibi geliyor. Ama gider gibi yaptı, sonra geri geldi. Arkadan kimyager attı. İyi. Kimyager atması benim için gayet iyi. Benim yarı sahama girene kadar üzerine de şimdi tamam. Olur. Olur olur. Hiç problem değil. Ben onu önde hızlıca eritirim. Hatta o dalmayı düşünecektir. Arkasına karta güvenip. Belki şöyle bir dürterim diye düşündüm ama yapmadı. Yine bakın orada bir baskı kuracakmış gibi yapıp kartını harcattım. Şöyle yapalım. Biraz savunmaya fazla iksir harcadım burada. Ama hayaleti döndürene kadar yine bir yoklama çekeceğim şöyle. Belki kart atar diye. Evet, kendisi geldi. Kendisi üzerine biraz hasar aldı. Kuleme hasarı versin. Ben daha çok karakterimle oynayan bir yapıya sahip olduğum için, karakterimi aktif kullanan bir sisteme sahip olduğum için biraz kuleme hasar vermesinde sorun yok. Ölüm meleğini önden atacağım. Muhtemelen kimyagerini atar. Atmadı. Hemen bir oradan şey basalım. Evet. Çok güzel. Hem önde illüzyonistini yok ettim. Hem de beni kesebileceğini düşünüp kart attığı için o kartlarını da boşa düşürdüm. Şimdi burada yine bir ayrı bir fake atacağım. Evet, yine kimyageri sağ olsun çıktı. Ya kendisine vuracağım ya kimyagere vuracağım ki kendisine vurmam lazım burada ki kaçsın geriye. Evet. Evet. Sol tarafıma vursun, önemli değil benim için. Biz sağdan yükleneceğimiz için. Evet. Yine ön taraftan kimyagerini attı. Bu şekilde rakibi sürekli şaşırtmanız lazım. Evet. Hemen öne doğru çekiyorum. Ortaya doğru daha doğrusu. Çok fazla iksir harcıyor. Çok fazla öne çıkıyor. Aslında savunma yapması lazım şu anda da biraz heyecan yapıyor. Ben yine önden baskı kuracağım. Heyecanlandırıp kimyagerini neyi varsa attırmaya çalışacağım. Evet, yine kimyagerini attı. Bu tuzağa sürekli düşüyor. Şimdi arkaya ork portal atacak muhtemelen. Ben şöyle hemen hızlı bir şekilde üstüne vuracağım. O öne gelmeye çalışacağı için.
Benim üzerime atmak istedi aslında da maalesef o kadar hasar verebilecek potansiyelde değil. Şöyle geriye kaçacağını bildiğim için üzerine bir golem atıyorum. Ve zaten 114 canı var. Golem tekleyecektir. Evet. Scar normalde bu hesabımla ilk 10'a çok rahatlıkla oynayabiliyorum. Fakat sadece birkaç gün oynamadığım halde aslında belki de 15-20 gün yan hesabımı, Smurf hesabımı kasmaya çalıştığım için, seviyesini yükseltmeye çalıştığım için onunla oynadığım halde sadece birkaç gün oynadığım halde çok ciddi tempo kaybı yaşadım. Yani rakiplerin üst seviyedeki rakiplerin şöyle göstereyim. Dünya birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Şimdi ikinci olan, şu anda ikinci olan Kazar'ın normalde bana karşı galibiyeti yok. Hemen dördüncü olan Kakashi beni çok zorlayan bir adam. Ama yine de kolay kolay beni yenemez. Yine aynı şekilde Scorpion, Dassot benim şeyim bile değil. Yani benim seviyem bile değil. Top 10 bazen yenebiliyor. Grootbed aynı şekilde seviyem değil. Su gibiykenle çok ciddi kapışıyoruz. Guerrero zorluyor beni. Yani bu adamlar normalde çoğunlukla beni yenemeyen adamlar. Ki şu anda ikinci olan adam da beni yenemeyen adamlar. Sadece burada 1 ve 3. Beni çok ciddi zorluyor. Leo çok kaliteli bir oyuncu. Yani ciddi oynuyor. Yani Leo'nun klanından Alemao diye bir oyuncu var. Beni çok zorlayan oyunculardan bir tanesi de o. Onun haricinde şurada beni zorlayan başka bir oyuncu yok. Yani bu aşağıya kadar inecek olursak beni zorlayan pek bir oyuncu yok. Şu Aşil bu arkadaş, 30. arkadaş. Bu arkadaşın destesi çok ciddi sıkıntı. Bir de bizim TR'den Alparslan, aynı zamanda Smurf hesabımın bulunduğu klandaki, Champions klanındaki Alp. Gerçekten o da beni çok zorluyor. O da çok iyi oynuyor. Hani beni zorlayan birkaç oyunculardan biri bunlar. Tabii dediğim gibi birkaç gün yan hesapla ilgilendiğim için böyle aşağıdan oyuncularla oynayınca gerçekten tempo kaybettim. Oyun çok acımasız. Birkaç gün saldığınız zaman siz onu unuttuğunuz zaman o da sizi unutuyor. Sürekli kondisyonlu olmanız gerekiyor. Sürekli kafanızın orada olması gerekiyor. Yani bir iş yaparken bile aklınızda sürekli strateji üretmeniz gerekiyor. Rakiplerinizin destelerini hatırlamanız gerekiyor.
Yani acımasız bir oyun. O yüzden sizin de acımasız olmanız gerekiyor. Hep bir adım önde olmanız lazım. Yeni bir oyuncuyu bulduk. Ferreira ismini pek hatırlamıyorum. Muhtemelen beni çok zorlayacak bir oyuncu değildir. Zaten kupasından da anlaşıldığı üzere. Yani 5K kupadaki bir oyuncu beni çok fazla zorlamaz. Hemen şöyle desteme döndürmek için soldan attı. Ben de soldan atacağım. Sadece buradan kart atarsa belki. Evet, şu şekilde. 2 iksirime 2 iksir. Oraya bir şey harcamayacağım ekstradan. Güzel bir takas oldu benim için. Şimdi illüzyoniste illüzyonist bir kavga olacak orada. Tabi. Evet. 1-2 iksir öndeyim. İçeri girmek istemedim aslında. Hala 2-3 iksir öndeyim. Tavşana bir şey, koşucuya bir şey atmayacağım. Arkaya portal attı. Portalı savunmak için kart kullanacağım. Önden bir Vanguard basabilirim. Hızlı bir şekilde. Belki yetiştiremez kartlarını. Hemen hızlıca sağa yönelip. Ama bunun geri dönüşü benim için çok kötü olabilir. Kulesini almam, arkadaki kartlarını falan öldürmem lazım. Çok güzel, orada arıları bastı. Arılara da iksir harcadı. Yani o iksiri harcamasaydı, kuleyi bıraksaydı, ondan sonra Vanguard'ı varsa önden Vanguard bassaydı. Şu anda kulemin canı fazla olduğu için İllüzyonist'in kuleme vurmasına müsaade edeceğim. Yani Vanguard'ı varsa önden Vanguard basıp Vanguard'ını helleyip, evet, şöyle yapacağım. Şu an bir Vanguard basacak gibi. Ya bu savunmadan rahat çıkarsam, evet, yani şunu savunursam gerisi gelir demiştim zaten. Buradan muhtemelen çok rahat bir şekilde, evet, arkaya bir şu şekilde meteor golemiyle ittirdim. Hayaletim de orada son vuruşunu yaptı. Karakterini öldürdüm. Sonra da zaten işime baktım. Elinde Vanguard var mıydı yok muydu bilmiyorum ama kartlarını tam saymadım. Hemen bakalım. Ya oyun tarzı bana basit gelince kartlarını sayma gereği duymuyorum. Evet, Vanguard'ı yokmuş zaten. Çünkü rakibin oyun tarzını çok çabuk çözdüğüm için Davranışlarını, hareketlerini çözdüğüm için kart sayma gereği duymuyorum. Eğer beni zorlarsa kartlarını sayıyorum. Ama bu rakip beni çok zorlamadığı için kartlarını da sayma gereği de duymadım. O nedenle oyunuma odaklandım. Yani kendi stratejimin büyük ihtimalle üstün geleceğini bildiğimden dolayı sadece iksir hesaplayıp maçıma yöneldim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım eğitici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.